Yeni mekanların açılmasını biz Antakya'da dört gözle bekliyoruz. Burası da Antakya Odabaşı Mahallesi'nde yeni açılan Yeşil Vadi diye bir yer. Bahçesi çok şirin, çok güzel oturma alanları var. Ailecek veya arkadaşlarınızla gelebileceğiniz çok güzel bir mekan. Kapalı alanı da var. Dışarısı da gördüğünüz gibi yeşillikler içerisinde. Benden tam not aldı. Burası 2021 yılında kurulan Expo alanı. Hatay Gastronomi Evi'ne geldik. Yöresel Antakya yemekleri yapan bir yer. Günün menüsü çıkıyor burada ve ekstra meze istiyorsanız veya başka yiyecekler de bulunuyor. Bugünün menüsü, ben aşure yemek istemiştim fakat kalmamış. Biraz üzüldüm. Çok sevdiğim bir yiyecektir. Her masaya böyle zahter dediğimiz zeytinyağlı bir baharat ve küçük ekmekler geliyor. Belediye Başkanı Lütfü Savaş şu an bir konuşma yapıyor. Kağıt kebabı yemeyi tercih ettim. Bence tadı çok güzeldi. Fiyatlar çok uygun. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Fiyat performans adına çok güzel bir yer. Sadece çok sıra bekliyorsunuz. Böyle bir handikapı var. Ama kesinlikle tavsiye ettiğim bir yer. Burası da Simon Et Lokantası. Gördüğünüz bina depremde zarar gördüğü için böyle prefabrik bir yer yaptılar. Mezeleri çok güzel. Fiyat olarak ortalama diyebiliriz. Depremden sonra her şeyin fiyatı arttığı gibi tabii ki de dışarıda yemek de çok maliyetli. Ama ortalamaya vurduğumuz zaman yine de tat olarak gerçekten çok güzel bir mekan olduğu için fiyatı da bana göre iyi diyebilirim. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir mekan.